Herkese merhaba arkadaşlar. Star Wars The Force Unleashed 2'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık sanırım. Aynen. Aa, oyun dondu. Heh, düzeldi. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. İkisi beraber çok iyi. Bu yeşil olan daha mı kısa gözüküyor? Nereye attım lan ben onu? Biri bir yerden sıktı. Ha, XP gelmiş. The full might of the... Aslında sesleri yine çok kısmışım oyunun. O sesleri bir halledelim ya. Çok kısık.
The cloning process is imperfect.
Ne demek müzik full ya? Müziği kapat. Ama sesler böyle çok daha iyi. Oğlum siz hayırdır? Alayı pert. Bu arada orada bir şey var mıydı ki ya? Yok sanırım. O kapı açılıyor mu ya? Bu kapı açılıyor mu arkadaş? Yok. Buralarda da bir şey yok. Evet. Bunlar da tamam. Hadi bakalım. O arkaya gidiş yok zaten. Şu kapı açılıyor mu? Bu kapı da açılmıyor. Ne oluyor lan? As, keskin nişancılar var. Lan oyun kasıp kasıp durma. Oo. Şunun kalkanını bir alalım önce. Sonra hallederiz. Kaçamadım ya lan. Çarpalım biraz. Biz çarpıyoruz, o da donduruyor, iyi mi? Canım ben eski bir Sith olan Jedi'yim. Tamam mı? Benim force gücüm kuvvetli. Sen bana bunları yapamazsın yani. Ne oluyor lan?
Öldü mü o? Ölmüş. Şunları mı keseceğiz şimdi? Şu küçükleri haklayalım. Niye ölmüyorsunuz lan siz? Daha sonra şu uçanları da hallettik mi? Sonra şunu fırlat. Şunu da fırlat. Gitsene oğlum. Sanırım hepsi tamam. Şunu halledeceğiz. Bunu da hallettiğimize göre. Aha. Yine mi sen lan? Hadi git. Force Power Upgrade. Tamam canım, bir saniye ama. Git. Oha. La bir git. Sen de. At füzeyi. At at. Oha, bir saattir altta yazıyor lan o yazı. Daha yeni mi okuyorsun sen bana o yazıyı? At füzeyi. At füzeyi. Hadi. Hadi. Çok iyi. Sen niye ölmüyorsun ya? Ne oluyor lan? Oğlum o ses neydi? O ses nereden geldi lan? Korktum lan. Keskin nişancı var. Açın açın çabuk. Hadi. Bunlarda da varmış. Burada da. Hop at oraya. At oraya. İndir. Hepsini şöyle. Şu force upgrade'leri yapalım. Şimdi önemli olanlar Saber, Push, Lightning, Grip. Gerisi önemsiz. Hadi gidelim. Şunun kalkanından kurtardık. Şu küçük şerefsizleri halletmemiz lazım.
Gel. Şimdi sıra senin kalkanda. Lan iki kişi olmaları çok sıkıntı ya. Bu tamam. Sıra sende bak. Aynı sonu yaşamak istemiyorsan bence bırak git. Ama diyorsan ki eğer ben aynı sonu yaşamak istiyorum. O zaman burada kal. Yani. Hadi görüşürüz. Bu arkadakiler nereden geldi ya? Git. Sen de bug'da kaldı iyi mi? Arkadaş herif bug'da kaldı ya. Bu nedir abi? Düş aşağı. Neyse öldü. Hadi gidelim. Başka kalmadı herhalde. Bu arada <laughs> ben bayağıdır susuyormuşum, onu fark ettim ya. Kusura bakmayın. Oo. Oh, wow, wow, wow.
Stop him here. Keep him away from the arena at all.
Niye konuşamıyor lan bu herif? Bu da bug'da kaldı ha. Heh, kalkan kalktı. Barikatı yıkmak için E'yi kullanıyor. Bayağı harbiden yıktık yani bayağı.
Hemen o keskin nişancıyı hallet. La bir dur. Sen de sonra ilgileneceğim, bir dur. Şu küçükleri ver bana. Bunlar tamam. Şu iki gerizekalı kaldı. Bitti herhalde, aynen. Vur kalkanını herife. Seni alacağım oğlum, senin kurtuluşun yok. Senin benden kurtuluşun yok, hiç uğraşma. Ah. Bunu uzun zamandır kullanmıyordum, iyi oldu. Kapat. Çok gitmesin. Herifler pert. Şuradaki yapış duvara. O da öldü. Canı da fullledik, çok iyi. Şimdi şu keskin nişancıları halledelim. Yandan bir yerden tutuyordu birisi. Aynen şurada. O tamam. Şunun kalkanını al. Ardından bir keselim şu herifi. Hadi kesmem lazım seni. Hep aynı şey ama öldürme. Çekilin bakayım. Bunlar tamam. Ne oluyor lan?
You were a fool not to bargain with me. Time to die.
Şunun arkasına saklan. Yine geldi o büyük gemi ya. Oo, sıkıyor. Ne yapacağım ya, bana bu böyle sıkıp sıkıp duruyor. Ha, bitti sıkması. Kılıçlar gelin. Füzeleri geri yollamanın bir yolu yok mu?
Aa, varmış. Çoklu yolladığı zaman ne yapacağız? E mi? Yo. Harbiden onda ne yapacağız? Bir tanesini yapamadım ya da. Hiçbir barikat kalmıyor. Of. Heh, bitti şey. Artistliği. Tamam. At bakalım füzelerini. Tut. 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 At. Tut. Al bunu da tut. Ama sol taraftaki motoru gitti. Sağ taraftaki motorla ayakta duruyor sadece. At füzeyi. Al. At at. At. Bir tane daha. Haydi bakalım, iki tane yolladım bu sefer. Sağ taraftaki motor da patlatalım. Haydi. Tamam, bu fert herhalde. Sinematik geldi. Üstüne zıpladık. Ne yapacağız? İçine mi gireceğiz? Yo. Diğer tarafa atlayacağız. Oha, ta içine girdik oranın. Ne lan burası? Oo, holy shit. Aa, şurada karşıda şey var. Ne denir ona? Saber Crystal. Kılıç şeyi. Kristali. Nasıl geçeceğiz oraya? Bunun üstüne mi zıplayacağım? Ne yapacağım oğlum? Aa, burada da varmış. Düşme.
Hayır. Ya öf, hayır ya. Çık şunun üstüne. Hı. Buraya çıktık, çok iyi. Buradan ne bakacağız? Buranın altı var mı ki ya? Kamera açısı değiştiremiyoruz mu? Altta bir şey var ama. Heh. Buradan ne yapacağım? Şu içeriye girmeye çalışacağız artık. Yapacak bir şey yok yani. Heh, girdik. Burada da bir bok yok. Ben o aşağıya nasıl gireceğim? O kapı açılmıyorsa ben o aşağıya nasıl gireceğim? O kapıyı açmanın bir yolu olması lazım. Şöyle deneyelim. İşlemiyor. Böyle de işlemiyor. Ya nasıl açacağım ben o kapıyı? Açamıyorum. Ya açamazsam oradaki Saber kristali nasıl alacağım? Ya buradan oraya zıplamaya kalkışsam işte böyle olur. Yetişmez yani. Mecbur. Oo, oo, fazla uçtuk. O hızlı şey. Lan öleceğiz orada. Heh. Çık. Orada da sarı varmış. O sarıyı aldıktan sonra atlayabiliriz anca oraya. Burada da bayağı yol varmış ha. Burada bir şey yok da. Şuraya bakalım. Şu yandan bir ışık geliyor ama. Yapacak bir şey yok. Şimdi orası tam altında olması lazım. O kırmızının olduğu yerin. Yo, değilmiş. Şurası altındaymış. Tamam lan, olabilir, Allah Allah. Buradan şuraya hop geçtim. Al şu Saber Crystal'ı. Bakalım hangisi geldi. Lightsabers. Chaos hala tek. Protection vardı zaten. Fury vardı. Healing. Corrosion. Bu neymiş lan? Corrosive. Damage. Ben her kullanıyorum. Öbür kullandığım ne? Sarı. Chaos. Extra force points.
Back. Tamam, şimdi o asansörle tamamen yukarıya çıkabiliriz herhalde. Umarım o işe yarıyordur yani. Başka yapacak bir şey kalmadı çünkü burada. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Evet, arenanın ortasındayız.
Send out the Gorog.
Gorog'u yollayın.
But, my lord, the arena's restraints, they haven't been properly tested.
Ama lordum.
Open the Gorog gate.
Lan orada oyun takıldı, okuyamadım.
Now!
Gorog'un kapısını açın. Hem şimdi. Çabuk diyecektim ya. Kota.
You can sit this one out, General.
By the Force, I knew you were alive.
Hayatta olduğunu biliyordum.
Well, we'll see how long I stay that way.
Bu yolda fazla uzun kalacağım söyleyemem. Bir tanesini açtım. Bu muymuş Gorog? Gorog dediği bu muymuş? Oğlum ben bunları birinci oyunda çatır çutur indiriyordum lan. O ne lan? O ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Oha. Oha. Oğlum bu bizi çiğ çiğ yer lan. Ay. Bu arada bir loading ekranı geldi. Bunun kolları niye ikiye ayrılmış kemik olarak? 21 dakika 45 saniye. 46-47. Bakalım o loading ekranında kaç dakika bekleyeceğiz. Öncekinde 3 dakika beklemiştim.
Hadi. Bak aynısını South Park'ta da yaptı. Kafayı yiyecektim. Geldi mi oyun? Geldi.
Tell me you still use the same comm channel.
I hear you.
Good timing. I don't know how much more I could take.
No time, General. What the hell is this thing?
I have no idea, but it's big.
That's perceptive for a blind man. Now, how do I kill it?
I'm not sure you can.
Evet arkadaşlar, bu arada süremiz 23 dakika 25 saniye. Hazır da böyle güzel bir yer. Yani bütün dizilerde falan kullanılan taktiği en güzel yerinde bitişi yaparlar yani. Aynı şeyi ben de yapacağım. Bir sonraki bölümü merakla <laughs> beklemeniz için. Zaten 23 dakika 50 saniye falan olmuş herhalde. Yani 45 işte top. O zaman kapatıyorum ben bölümü burada. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı likelamayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.